İyi akşamlar arkadaşlar. Şimdi revani yapmak istiyorum. Sizlere de malzemelerini göstermek istiyorum. Akşam çayın çorbanın yanında <clears throat> önceden kırdığım yumurtalarımı güzelce kabıma boşaltıyorum. Evet, böyle güzelce çırpı, çırpacağım arkadaşlar bunu. İnşallah güzel olacak. Sonra yağımı, sıvı yağımı boşaltıyorum. Tarifte böyle oluyor. Tarifte yaptım. Tarife göre yaptım arkadaşlar. Bir bardak e, irmik, bir bardak un karıştırıyorum bunları. Aslında mikserle karışması gerekiyor ama benim mikserim bozulduğu için elimle çırpıyorum. Böyle arkadaşlar, kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Ve şekerli vanilin bir tane de.
Sonra tepsime boşaltacağım arkadaşlar. Evet, burada tepsimizde biraz yağlayacağım bunu. Biraz daha çırpayım olmazsa. Ve şerbetini hazırlayacağım arkadaşlar. Evet, bunu da boşaltıyorum. Yaz mevsimi arkadaşlar, gelen giden oluyor. Kahveyle, çayla güzel oluyor. Evet, böyle. Böyle arkadaşlar. Şimdi ısıtılmış yüz seksen derece ısıtılmış fırınıma atacağım bunu. Güzelce pişecek. Evet arkadaşlar. Böyle. Şimdi ben şerbeti için şekerimi ilave ediyorum bir tencereye. Sonra suyunu koyacağım.
Aynı şekilde suyunu da boşaltacağım. Ve şerbetimiz kaynayana kadar kaynayacak. Kaynayacak. Evet, böyle. Böyle arkadaşlar. Revanim pişince göstereceğim size. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün çok yoruldum. Biraz iş yaptım. Çok yoruldum bugün. Bugün video ilk videom olacak. Çok yoruldum. Biraz ev işi falan yaptım. Akşama da bir tatlı yapayım dedim. Eşimi mutlu edeyim dedim. Öyle arkadaşlar. Pişince yine göstereceğim size. İyi akşamlar arkadaşlar. Görüşürüz. Bana abone olmayı unutmayın.